Arkadaşlar, Ayşe Gök kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bugün sizinle bir video çekeceğim. Vlog gibi bir video olacak. Şimdi tavuklarıma yem verdim arkadaşlar. Yumurtalarını, yani 3 tane yumurta aldım. Bir tane daha yapmışlar, 4. Onu da dönüşte alacağım. Şimdi soğanlarımız yetişmiş mi yetişmemiş mi ona gideceğiz arkadaşlar. Bayağı yolumuz var. Oho. Arkadaşlar daha bu yolu geçeceğiz de sağa döneceğiz, yukarı çıkacağız. Daha bayağı var. Öykü abla bu arada Ayşem seni çok seviyorum yazmışsın. Ben de seni çok seviyorum ablacığım. Dünyada gördüğüm en güzel ablalardan birisin. Seni çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum arkadaşlar. Aa, bir tane arkadaşlar bakın Ceylan. Ceylan. Bana oğlum. <laughs> Köpek benimle geliyor. Evet arkadaşlar, köpek benimle geliyor. <laughs> Arkadaşlar köpek olmasın da o bana yeter. Yabancı köpekler ısırır beni sonra. <laughs> Mutsuz olurum bir de. Arkadaşlar şu an beni jandarma görmesin zaten ben maskesizim. Umarım görmez, çiftçiyim derim ama belge lazım ona da. Bir şey olmaz arkadaşlar, yani görmez jandarma, buralara kadar gelmez. Gelmeyeceğini sanıyorum. Yani geleceğini sanmıyorum buralara. Şu yolaca gelir ama ay, bu taraflarca gelmez. Aa arkadaşlar buralar çok değişmiş. Ormandayım arkadaşlar şu an. Çok tehlikeli, dikkat olmamız lazım. Ceylan gel oğlum benden, beni korursun. Geliyor bir de ya. Hadi yürü. Çok akıllı köpek Allah'ım. Bakın arkadaşlar. Dik yolumuz bu taraftan arkadaşlar, daha yukarıya çıkacağız. Daha bayağı yolumuz var. Nefes nefese kaldım. Çok çamurluymuş buralar. Şu an bir ormandayım arkadaşlar. Gel Ceylan oğlum. Ama erkek ama ismi Ceylan. Aman aman ben de ısırma da Ceylan. Evet şimdi gidiyorum arkadaşlar. Az kaldı birazcık yorum. Arkadaşlar şu kargaları çok acıyorum ya. Kış gününde yiyecek bulamıyorlar. Ama pencerelerinin önüne arada bir koyayım diyecektim. Benim kedilerim var, bırakmıyorlar. Şimdiden yukarıya çıkacağız. Dikenli arkadaşlar. Nasıl çıkacağız onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar çıkmaya uğraşıyorum. Aman aman diken batmasın da ne olursa olsun yani. Yani çok zor diken. Kendim de buralarda dikkat etmem lazım kendime. Hoppa! Allah'ın izniyle geçtim arkadaşlar.
Allah'a dua edeyim de beni korusun. Allah'ım seni çok seviyorum. Lütfen beni kötülüklerden koru. Amin. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım soğanlarımız. Daha büyümediler. Daha tabii daha yeni ektik. Yani ne diyeyim? Nasıl diyeyim? 3-4 yani 3 ay falan geçti. Öyle bir bakmaya geldim. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Bu devir çok kötü devir arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Oo, çok çamur. İlla da buradan gitmesi. Mezarlık da tam karşımızda arkadaşlar. Korkuyorum. Ölümden korkmayacaksın, diriden korkacaksın derler arkadaşlar. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Nefes nefese kaldım ya. Az kaldı arkadaşlar. İlk gözüken yer. Yani çok da çamurmuştu. Bu kadar çamur olduğunu zannetmiyordum arkadaşlar. Bayağı çamurmuş. Güneş var ama. Yani geçen yağmur yağmıştı. Ondan da olabilir. Ay, ayaklarım çamur oldu. İnanmıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Şu çimene geçeyim. Geçtim arkadaşlar. Ay, nefes nefese kaldım biliyor musunuz? Çok güzel çiçek. Arkadaşlar daha yeni yeni bitiyorlar. Şuradan geçebilsem çamur ama. Nasıl geçeceğim arkadaşlar? Dur bakalım. Arkadaşlar birazcık battım ama geçtim. Soğan bitiyorlar. Şöyle bir tarla ektik arkadaşlar. Ama belli olmuyor. Yeni ektiğimiz için daha yeni yeni bitiriyorlar. Bakın arkadaşlar bitiyorlar. Kaplar. Bu bizim soğan yerimiz arkadaşlar. Bizim araka yerimiz de var arkadaşlar. Oraya da gideceğiz. Arkadaşlar Ceylan buraya kadar gelmiş. Ya nasıl gideceğim bilmiyorum. Evet arkadaşlar şurada kestirme var. Oraya çıkmam lazım. Ceylan oğlum sen nasıl batmıyorsun bilmiyorum. Ay terlim kaldı. Ayağım kaldı. Ay, vallahi ayağım kaldı arkadaşlar. Nasıl çıkartacağım? Heh, çıkarttım. Burada kalacağım diye korktum. Ceylan oğlum nefes nefese kal. Gel. Gel benim canım, gidiyoruz hadi. Gel. Geliyor bir de ya ablasının kuzusu. Hadi gel bakalım. Çok çamurdan gitme.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir yol var. Oraya çıkacağız direkt. Şimdilik arkadaşlar. Buralarda soğan ekilmiş. Ezmeden gitmem lazım. Heh, yolda çamurlu değilmiş arkadaşlar. İyi. Ayaklarım ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Çamur oldu. Çiçek hala elimde. Acaba arkadaşlar buradan direkt mezarlığa gidip dedeme mi versem bu çiçeği? Ama mezarlığa da gidemem. Av! Korkuyorum ben. Kendim. Gitmeyeyim arkadaşlar. Sonra giderim. Belki vaktim olursa. Annem izin verirse. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar yoldan. Yolda birazcık çamurmuş ama biz getiriyorduk arkadaşlar, biliyor musunuz? Otlatıyorduk buralarda. Arkadaşlar benim en sevdiğim bir şarkı var. Ece Mumay'ın şarkı Galaxy. Kaşına gözüne tutuluyorum, sözüne denemiyor gözüme. Al kalbini ser yere. Bir koşup da gelsene yanıma yanıma. Çıktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm onlara küstüm. En sevdiğim şarkı arkadaşlar Galaxy şarkısı. Evet şimdi gidiyoruz. Umarım giderken de iyi gideriz. Arkadaşlar ben en iyisi bu çiçeği seviyor sevmiyor yapayım değil mi? Tek çare bu. Çiçeğimiz evet. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Seviyor. Seviyor çıktı arkadaşlar. <laughs> Ne şanslıyım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. İlk önce çemberimi düzeltmem lazım. Rüzgardan uçuyor çünkü. Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Umarım karşımıza hiçbir kötülük çıkmaz. Allah korur bizi. Allah'ın bağışlayıcıdır. Ben ondan değil de arkadaşlar. Jandarma gelecek diye korkuyorum. Gidiyorum. Gittim arkadaşlar. Şurada bizim komşumuz var ama şimdi o tarafa gitsem yani lahanalara gidemem. O değil de köpek var bir de arkadaşlar. Onun için gidemem o tarafa. Köpek mepek ısırır bir de beni. Bir de kuduz olurum. Düşünemiyorum bile bunu. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Az kaldı. Şu yolu indik mi köy karşımızda. Bayağı uzak bir yoldu ama arkadaşlar.
Köy en iyi yer köy arkadaşlar. Köyde her istediğini yapabiliyorsun ama jandarma geldiğinizde kaçacaksınız tabii. Köyde bir çıkabiliyorsun, serbest oynayabiliyorsun. Tabii Kandıra'da böyle değil. İkincisi tarlalara gidiyorsun, köyde top oynuyorsun falan. Üçüncüsü gezebiliyorsun. Şehirde gezmek de yok. Vardır ama çok azdır. Burada akşamıca gezebilirsin. <clears throat> Ama ben ona sahip olamıyorum çünkü küçük kardeşim var arkadaşlar. Onun için benim kuzenim var Elif Akın soyadı. Onunla da bir videom gelecek. Ama sonra arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz köye. Yer çıktı arkadaşlar karşımızda. Evet. Az kaldı. Annem yılan görmüş. Daha bu sene biliyor musunuz? Oh, 1 metre boyu varmış. Bir de kalınmış. Ay nefret ederim yılandan. Vaktim kalırsa Allah'ın izniyle mezarlığa da gideyim diyorum ama bilmiyorum, vaktim kalırsa tabii. Arkadaşlar ya hala Galaxy şarkısını unutmuyorum acımıma. Kışına gözüne tutuluyorum, sözüne dönemiyor gözüme. Al kalbini ser yere, bir koşup da gelsene yanıma yanıma. Çıktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm onlara küstüm. Tabii ilerisini pek bilmiyorum pek. <laughs> Ama hep de dinliyorum. En sevdiğim. Şimdi ise bu ayaklarla mı gideceğiz bilmiyorum. Gel baksanıza. Nerede gideriz canım? Oralarda çamurdur arkadaşlar. Bir de Aleyna Tilki'nin Dipsiz Kuyum şarkısı var. Düşme doyamadım dipsiz kuyum bu. Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Beni affedecek yollar uzak umaktan yoruldum. Baksanıza arkadaşlar, köpek buraya gel. Ay su mu içeceksin canım benim, hadi iç. Köye geldik. Benimle bir daha gelmedi Eylem. Kayboldu. <laughs> Tavuklarımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimiz. Ama lahanaların oraya da gideyim diyorum. Kışına güzüne tutuluyorum. Hala söylüyorum arkadaşlar. Şimdi gidiyorum arkadaşlar o tarafa. Arkadaşlar o tarafta o videomu çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.